Merhaba arkadaşlar, Masum yüz elli altıncı bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Urmila Kokila'dan intikam almak için etraftaki bütün komşulara Jigna'nın düğününü haber verir. Karşısında bütün mahalleyi gören Kokila resmen şoka girer. Öte yandan Gopi Jigna'yı aşağı indirmek için Jigna'nın odasına gittiğinde Jigna'yı yerinde bulamaz. Paniklemiş bir şekilde Kokila'nın yanına gider ve Jigna'nın evden kaçtığını söyler. Hiç vakit kaybetmeden Kokila, Gopi ve Raşi Jigna'yı aramaya dışarı çıkarlar. Tabii ki bu esnada Raşi annesine Jigna'nın düğünden kaçtığını haber verir. Urmila ise hiç beklenmedik bir şekilde Modi ailesine yardım edecek bir hamlede bulunur. Tam bu esnada Raşi arkası dönük olan Jigna'yı saçlarından tanır. Bu arada Jigna ilk defa düğününden kaçmıyordur. Daha önce de evlenmek üzereyken düğününden kaçmışlığı var. Kokila Jigna'ya kaç yaşına gelirse gelsin asla değişmeyeceğini ve iyi bir insan olmayacağını söyler. Bunun üzerine kararı değişen Jigna düğününe geri dönmeye karar verir. Urmila ise evde Jigna'nın gelinliğini giydiği esnada Hetal'e yakalanır. Keşke sadece Hetal'e yakalansaydı. Hetal'in hemen arkasından odaya Savita gelir. Savita'yı gördüğü gibi şalı kafasına kapatır Urmila. Savita Urmila'yı Jigna sanar ve kolundan tuttuğu gibi Samir'in yanına aşağı indirir. Urmila kesinlikle işlerin bu raddeye geleceğini tahmin etmiyordu. Büyük bir şok yaşar. Aşağı indiğinde ise Samir Jigna olarak Urmila ile konuşur ama Urmila'dan ses çıkmaz. Öte yandan düğüne yetişmeye çalışan Kokila, Jigna, Raşi ve Gopi trafiğe yakalanırlar. Jigna Kokila ile beraber arabadan indiği gibi kenarda duran motosiklete biner. Onlar motosikletle düğüne yetişmeye çalışırken Gopi ve Raşi de yürümeyi tercih eder. Bu arada Kokila ve Jigna çoktan eve gelmişlerdir. Jigna gelinliğini giyer, mücevherlerini takar ve aşağı iner. Gopi ise Raşi taksiciye parasını öderken Raşi'yi beklemez ve önden gider. Raşi ise Gopi'yi gözden kaybeder ve söylene söylene eve gitmek üzereyken yerdeki çukuru görmez ve çukurun içine düşer. Açıkçası Rashi'nin bu ufacık çukura nasıl düştüğünü anlam veremedik. Evde ise düğün bittikten sonra Gopi Rashi'nin yokluğunu daha yeni fark etmiştir. Odalarda Rashi'yi ararken dışarıdan Rashi'nin yardım çığlıklarını duyar. Hemen koşarak dışarı çıkar ve Rashi'nin kuyuya düştüğünü fark eder. Gopi resmen şoka girmiştir. Gözyaşları içerisinde Raşi abla, Raşi abla diye bağırır. Aklına aileye haber vermek gelir. Gopi çığlık atarak eve gider ve bütün Modi ailesine Rashi'nin çukura düştüğünü haber verir. Erkeklerin hepsi kuyuya bir ip salarlar ve Rashi'yi çekmeye başlarlar. Ama maalesef Rashi'nin gücü ipleri tutmaya yetmez. Akşam olduğunda ise Rashi'yi hala kurtaramazlar. Urmila gözyaşları içerisinde lütfen çocuğumu kurtarın dediğinde ise Kokila Rashi'yi kurtarma sözü verir. Kokila her ne kadar Urmila'yı sevmese de bir anne olarak başına gelenler Kokila'yı çok üzmüştür.